Zümrüt Elmas'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni vlogla karşınızdayız. Vlog geleceğine söz vermiştim ve bugün geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kuşlarımla vlog yapacağız. Yeni tasma aldım, onu da göstereceğim. Alıştırma videosu da gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Bir de böyle bir çubuk aldım üstünde durmaları için. Şimdi bu videoda bana arkadaşım eşlik edecek arkadaşım. Tasmayı göster. Arkadaşlar tasmanın şurasında kafasını geçiriyoruz. Buradan da kanatlarını. Biraz buradan da kanatlarını. Kanatlar iki. Arkası da kuyruğu arkadaşlar. Ve elimize şuradan elimizden şöyle alıyoruz. Buradan. Elimize şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Elimize şöyle. Ve buradan kısaltıyoruz. Şuradan kısaltıyoruz. Böyle. Sonra elimize her yerimize koyabiliyoruz. Evet arkadaşlar, zaten kafesinin tanıtımını göstermiştim size. Bugün vlog çekeceğiz. Eğlendireceğiz kuşlarımızı. Böyle. Bizim Zümrüt burada. Elmas gel buraya. Gel. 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 Bir de böyle çubukta da çıksa en çok çubukta çıkan şu Zümrüt. Zümrüt çık buraya. Çık. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Eğitim videosu da gelecek arkadaşlar. Hep beklemede kalın. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle koyalım. Geç. Tamam. Zaten size kafesi göstermiştim. Temizlik videosu da gelecek. Hep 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 beklemede kalın <laughs> arkadaşlar. Ama bunu yıkamayacağım. Boyası gider çok boyası gider diye çok korkuyorum. Şunu da düzelteceğim. Hepsini düzelteceğim arkadaşlar. Hepsini temizleyeceğim. Bence temizlik videosu da yakın gelir arkadaşlar. Siz sadece beklemede kalın. Şimdi vlogumuza başlayalım. Çık. Selam ver. Selam ver. Selam vermeyi öğretelim. Selam vermeyi öğretelim. Selam. Arkadaşlar kuşlar daha yeni alışıyorlar zaten. Böyle. Çık. Güzel. Selam ver. Selam verdi, ayağını kaldırdı. Selam bırak. Selam ver. Selam ver. Selam ver. Selam ver. Fazla alışmamış. Şimdi buradan böyle gel. Gel şöyle. Çık. Tamam. Şöyle ayağını kaldırdığı zaman çekeceğiz. Selam ver. Selam ver. Şimdi onu da eğitelim. Gel. Elmas çık. Gel. Arkadaşlar tasmayla da vlog gelecek. Ve alıştırma videosu da gelecek. Şöyle koyalım.
Şuradan tutalım. Gel. Gel. Yeni alışıyorlar daha. Çık şuraya. Gel şuraya. Gel gel. Çık şuraya. Gel. Zümrüt gel şuraya. Çık. Aferin. Gel. Elmas gel buraya. Gel. Çık. Bu çıkmayı fazla sevmiyor arkadaşlar ve dokundurmuyor bize. Sadece bizim. Ama gene kafese geri iniyor. Kafese. Şimdi böyle. Şuralar mor olmuş. Benimki sağda arkadaşlar. Bu kız, bu da erkek arkadaşlar. Yani dişi erkek. Gel çık. Arkadaşlar dışarıda da vlog gelecek. Tasmayla dışarıda vlog gelecek. Onu da beklemede kalın. Gel şuraya çık. Sen de çık. Bu fazla alışık değil. Elmas fazla alışık değil. Sevmiyor. Kafeste oynamayı seviyor sadece. Gel. Çık şuraya. Tamam. Gel. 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 Selam ver. Selam ver. Selam ver. Şöyle. Ayağını kaldırdığı zaman hemen çekiyoruz. Alışması için. Bir tane ayağını kaldırmamız için. Şöyle yapacağız. İlk öncelikle elimizi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra birini indiriyoruz. Ama kuşu da şurada. Şurada olsun. Şimdi böyle alıştıracağız. Böyle kaldırdığı zaman alıştıracağız. Böyle. Böyle. Şöyle. Yavaşça öğretiyorum. Şimdi bu ama bu sevmiyor eğittirmeyi sevmiyor kendini. Kendini eğittirmeyi sevmiyor arkadaşlar. Gel şuraya çık. Bu çıkmayı seviyor. Ama diğeri çıkmayı sevmiyor. Acaba çubukla çıkar mı? Çık. Bu çıkıyor. Bu çıkıyor arkadaşlar ama şu çıkmıyor diyebiliyorum. Şimdi şunu alalım. Alalım. Gel. Çık şuraya. O zaman biz çubuğu alıştıralım onu. Gel. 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 Çubuğu alıştıralım biz de onu. Gel. Şu çubuğa çıksın. İkisi de böyle çıksın. Çubuğu da çıksın. Gel. Sen de çık. Kafese giriyorlar çünkü bir olmayınca. Böyle alıştıracağız. Böyle alıştırmaya çalışacağız. Ve ele nasıl alışır? Arkadaşlar kolay bir şey. Perdenin arkasına geçiyorsunuz. Perdeyi kapatıyorsunuz. Sonra elinize falan koyun. 1,5 saat orada kalın. Ve 1,5 aya kadar alışırlar arkadaşlar. Böyle.
Bende birazcık alışmışlar. Böyle. Hep bu indiğinde, bu indiğinde diğeri de iniyor. Mesela zümrüt aşağı indi, elmas yanına gidiyor. Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Videolarda haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın.